Merhaba arkadaşlar. Bugün bu bebeğe bakacağız. Bir şey yok ya, hemen ağlıyorsun sen de. Ama ağlama lan bu kadar. Neyse sen şöyle dur bakayım. Oğlum çıksana işte yukarıya. Allah'ım yarabbim ya. İyi, iğrenç kokuyor. Git buradan. Ağlıyor bu da her şey ya. Bak. Çocuğum. Altına yaptın diye ben değiştirecek değilim senin altını sürekli. Nerede lan bu? Oğlum ne yapıyorsun lan? İki dakika bezini aldım lan senin. Adam akıllı durduğun yerde dur. Kafanı vururum ha. Hayır, uyuyacak mısın sen şimdi? Bak nasıl da bak mutlu oldu. Nasıl? Ha? Ayağında niye yara bandı var senin o çocuğum? Ben niye bunu elime geri alayım? Masal kitabı oku. Neyse. Lan masal kitabı buradaymış ya.
Across the shore, in distant.
Çok güzel. Ha, uyudun mu sen? Oyuncakların da önemli. Burası ne ki lan? Ne yapacağım ben şimdi? Televizyon izleyeceğim. Ben televizyon izlemek istemiyorum ya. Ee, bizim karakter uy uyuyakaldı. Ha, ağlıyor bu yine. Bak. Kapı açıldı. Kendi kendine. Nerede lan bu? Ses başka bir yerden geliyor. Burada mı? Oğlum, bu odanın içinde mi? Ses buradan geliyor. Çocuğum ne yapıyorsun burada ya? Yatağına geri yatıracağım seni. Bir daha buradan çık. Bak bak ben sana ne yapıyorum, tamam mı? Hadi uyu şimdi. Aa, gidelim.
Ya ben gelene kadar tıklarım ki yani buna.
Two very boring minutes later.
Gelmiyor. Ee merdiven yok mu yani? İlla ben bu çocuğa bakacak mıyım yani? Biberon al diyor. Hayırdır oğlum sen? Al işte. Biberon. Allah'ım ya Rabbim ya. Oğlum sen buraya nasıl geldin? Hadi. İzle izle. Ö- öğren lan, izle izle. İzle lan izle. Bir şey yok, bir şey yok. Babaya söylemek yok abi bunlar, tamam.
Four to six days later.
Bana değil lan, buraya bakacaksın. Gördün mü lan? Gördün mü lan? Gördün mü? Gördün mü? Git lan buradan şimdi. Gördün mü lan? He? Gel buraya gel. Gel. Gel sana banyo yaptıralım gel. Gel. Heh. Beğendin mi? Beğendin mi banyoyu? Aa, sifonu da çekelim bir de. Lan oğlum gittin sandım. Ya niye geri geliyorsun oğlum sen? İyi misin? Hayırdır bu sizin ruh çağırma işleri falan varmış. Bak döverim seni ha. İç şunu. İç şunu. Bak iyi altına sıçtı bu ya. Yine altına sıçtı. Çocuğum altına sıçma lan yeter. Ya Allah'ım ya. Bebek kaybolacak sandım. Hızlı almaya çalıştım. Abi şimdi bu gidiyor. Altına sıçmış hala orada ya. Al lan giy şunu. Bir daha bir dahakine bak. Ne yapıyorsun lan? Sen işin gücün yok, beni mi korkutuyorsun lan sen? He? Otur şöyle. Takabiliyor muyum ben bunu sana? He, aferin böyle. Bak ağlama. Ömrünü sıkarım ha sen. He, hadi oku oku. Lan. Ne yapıyorsun lan? Oğlum sen nasıl benim kitabıma vurursun lan? Şöyle.
Ne oldu lan, atamıyor mu sanki bunu? Ha? Bunu atamıyor mu? Ha? Ay, yine okumamı istiyor var ya. Döverim lan ben bu çocuğu.
Through dark corridor.
Ha, okuyorum okuyorum hadi okuyorum okuyorum aynen. Hı, uyu aferin. Oy. Sopası yanındaymış da zaten. Heh, ne oldu? Tostu nasıl yapacağım? Ha, peynir almamız lazım. Bir dilim peynir. Allah'ım ya Rabbim ya. Lan, lan oğlum ne oluyor? Bebeği besleyeyim. Oğlum sen buraya nasıl geldin? Bak bana kaşlarını çatma. Öldürürüm seni ha burada. Git lan buradan. İyi, yine sıçtı altına ya. Ben senin bokunu temizlemek zorunda mıyım ya? İyi de hareket edersen öldürürüm seni. Lan oğlum ne oluyor? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oğlum. Geri zekalı ya. Duvardan duvara vururum seni ha. Duvardan duvara vururum oğlum seni. Lan. Mahoraga'ya çağırdı. Oo, bana masal okuyacaksın ha. Gel lan. Allah'ım yarabbim. Tamam, kitap okuyacağım sanırım. Heh.
I'm thirsty.
Oğlum ben niye böyle kitaplar okuyorum ya çocuğa. Çocuğun psikolojisi bozulacak. Oo, benimki yere yattı.